Hangi Film Hangi Zamanda programına hoş geldiniz. İnsan kendisine verilen yaşam çizgisi üzerinde ilerlerken farkında olarak ve olmayarak kendisiyle ve başkalarıyla iletişim kurmaya meyleder. Bu ilişkinin kalıcılığını ve etkisini içinden geçtiğimiz zaman belirler. Çoğu kez de kurduğumuz ilişkinin kendisi zamanın tanımını belirler. Yaptığımız tüm eylemlerin doğru bir zamanlamaya ihtiyacı olduğunu düşünüyorum. Bir okuma, bir izleme, bir dinleme, bir arkadaşlık, bir ilişki, bir sohbet doğru zamanda geldiğinde ve yapıldığında hayatımızdaki kalıcılığı ve niteliği her zamankinden daha fazla olur. Ve bu kişinin kendisine özel bir durumdur. Programda yer alacak konuklara en sevdiği filmi ne zaman izlediklerini, onu neden sevdiklerini ve o filmin kişisel hikayelerindeki önemini soracağız. Bugün yanımda oyuncu, oyun yazarı, oyun yönetmeni ve senarist Barış Gönenen var. Bakalım Barış bizimle konuşmak için hangi filmi seçmiş?
Bugün size genç yaşta kaybettiğimiz Polonyalı yönetmenimiz Kieślowski'mizin Üç Renk Mavisi'ni seçtim.
Neden seçtin bu filmi?
Senin hayatındaki paralelliklerle ilgili bir şey seçmemi istediğinde aklıma bu film geldi. Sonra ikinci bir tercihle düşündüm ama sonra direkt ilk aklıma geleni anlatmaya karar verdim. Öncelikle aslında filmi izlemeden önce bir hikayesi var. Ben bu filmi izlediğimi sanıyordum <laughs> daha önce. Çünkü böyle aslında etrafında böyle çok bilinen kitaplar, çok bilinen filmler çok konuşuluyor. Ve sen de bir süre sonra o kadar onu dinliyorsun ki bir illüzyon oluyor ve onu izlediğini sanıyorsun.
Evet.
Aslında diğerlerini izlemişim. Hatta yaşadığım eski evde kırmızıdaki o modelin film boyunca gördüğümüz, o billboardda gördüğümüz resmin bir tablosu vardı uzun yıllar falan filan ama ilk filmi izlememişim, Mavi'yi görmemişim. Çünkü arkadaşım bir şey anlatıyordu, filmle ilgili bir detay verdi ve hiç benim için hiçbir şey ifade etmediğini anlayınca bu filmi izlemeye karar verdim. Filmi izlerken de şöyle bir şey oldu. Ben hayatım böyle enteresan bir döneminden geçiyordum. Pandeminin sonuna doğru izledim. Bu kadar geç izlediğim için de çok memnun oldum. Çünkü bence böyle bazı böyle filmleri, böyle kitapları 20'li yaşlarının başında da 10'lu yaşlarının sonunda harcamamak gerektiğini. <laughs> Çünkü elim bir daha gitmeyebiliyor ona. Hani izledim zaten diyorsun ve elin tekrar gitmeyebiliyor.
Evet.
Dolayısıyla 30'larımda izlediğim için inanılmaz memnunum. Ben böyle koca bir pandemi geçirdik hep beraber, böyle cümleten ve böyle benim gibi yalnız yaşayan insanlar da böyle yalnızlığın yani tam olarak ne olduğunu her şeyiyle <laughs> her şeyiyle <laughs> anladığını düşünüyorum. Benim de yalnızlık üzerine çok düşündüğüm bir dönemdi. Çünkü böyle çok uzun bir birliktelik sonrası hayatımı yalnız devam ediyordum.
Hı hı.
Ve böyle bir şekilde yalnızlığa alışmaya çalışıyordum. Bir spoiler da olacak. Filmin de konusu işte ana karakterimiz filmin hemen başında bir kaza geçirir ve eşini ve çocuğunu kaybeder.
Tabii, muhakkak.
Ve bir tür bir yas, bir yalnızlık hikayesi başlar. Orada benim ilgimi çeken ve aslında böyle şey, kendimle ilgili paralellik kurduğum şeylerden biri şuydu.
Karakterin aslında bu yası yaşamaması ya da o yası yaşarken kendine ait bir yas yaratması ya da yaratamaması, her neyse, karakterin bu kadar analiz eden bir kafası olduğunu düşünmüyorum filmde. Neyse böyle ben de aslında buraları biraz aşmış bir dönemdeydim <laughs> yani böyle çok içinde olduğum bir his değildi ama yakın bir zaman içinden geçtiğim bir histi. Sonra böyle filme bakmak ve bu hikayeye kendi hayatıma biraz benzediğine inandığım, bir ölüm yaşamadım ama bir yas yastır bence. O yüzden beni çok etkilemişti. Öte yandan şey de etkilemişti. Filmde bence üstü kapalı olarak şöyle bir şey de var. Aslında biri için bunu çok insan yaşıyor. Uzun ilişkilerde, ilişki içerisinde biraz kendinden vazgeçmeyi de anlatıyor film bence. Bir kısmı bunu anlatıyor.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Kendinden vazgeçip işte hayatındaki insanın kariyerine, onun hayatına daha çok hizmet etmek, bir süre sonra şöyle de olmak. O kadar onun hayatına hizmet ediyor ki kendine ait bir hayatı da olmadığını o gidince görüyor. Ve bunu yeniden inşa ediyor. Ben inşa ettiğim bir dönemde izledim.
Filmin bir yanıyla dediğin gibi işte karakterin hayat arkadaşı olarak seçtiği kişiye adamasıyla ilgili bir şey var.
Hı hı. Hı hı.
Ama film tüm süre boyunca şunu anlatmaya çalışıyor aslında. Yani bu bir kaybın ardından kaybettiğimiz kişiyi gerçekten hayat boyunca anlamış mıyız?
Hı hı.
Bu soru etrafında dönüyor ve karakter sürekli bir inkarın, işte o yasın süreçlerinin, yani sonuçta acılarımız bir şekilde birbirine benzemese de, yani içerikler benzemese bile bir kayıp bir kayıp olarak hayatımıza giriyor ve onun işte yası, inkarı, kabullenişi, reddedişi ve işte o tüm süreçler herkeste aynı işliyor aslında.
Hı hı. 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 %100 o dediğin şey çok doğru. Gerçekten kaybettiğim insanı yeteri kadar tanıyor muyum? Çok önemli bir soru. Birine uzaktan bakmak genel olarak öyle bir şey galiba.
Galiba.
Onun etrafında dolanıyor. Bence o kadar acı bir bence çocuğunu da kaybettiği için tabii hani böyle ekstra bir acı var işin içinde. Ama tabii kadın biraz daha bence olayların şokunun içerisinde duruyor çok uzun süre. Hatta böyle Fransız bayrağı mavi bilmem ne falan gibi böyle bir şey var ya filmin. Yine de onu bölmüş beyaz, kırmızı, mavi. Hatta maviyi bu kadar seçmesinin sebebinin de öyle olduğunu düşünüyorum. Yani biraz orada böyle mavi şey bir renk ya biraz. Soğuk ve duran bir renk. Karakter de böyle bir hissin içinde duruyor ve o çok sıkışık bir şey. O yüzden de mesela en ilginç sahne böyle film, bütün filmi maviye boyamış ya. Çok müthiş bir şey onu izlemek.
Bir felaketin ağırlığı altında ezilen bir karakterin hikayesini izliyoruz.
Hı
Dolayısıyla o karakter bir şekilde nesnelerle bağ kuruyor. Bazen kendini o bağlardan çekiyor, kurtarmaya çalışıyor.
hı. Hı hı.
Hatta kendini o kadar böyle değersiz hissettirecek bir noktaya getiriyor ki yani bir Adamla yaşadığı ilişkiden sonra terliyorum, işte çürüklerim var, beni özlemeyeceksin, kapıyı giderken çekmeyi unutma gibi böyle bağ kurmamak üzerine de aslında çok fazla şey söylüyor film.
Hı Hmm. Evet. Çok evet, bağ kurmayı tamamen reddediyor gerçekten.
Evet.
Şey de öyle aslında o apartmanda yaşayan seks işçisi kız için bir imza toplanıyor kovmak için.
Hı hı.
O imzayı atmıyor ama aslında politik bir duruş olduğu için değil yani. Hiçbir şekilde hiçbir bağ, kimseyle bir bağ kurmak istemiyor.
Ya evet işte bu şeyde de vardı.
Ya,
Yani filmin yine bir sahnesinde fare doğum yapıyor ve kedi alıyor emaneten ve o muhtemelen farenin yavrularını öldürmek ya da fareyi kovalamak için yapıyor bunu.
çok acayip. Aynen öyle.
Ya o tarz bir bağdan bile kaçınan bir şey ve filmin çok kritik bir yerinde annesine söylüyordu diye hatırlıyorum ben.
Kesinlikle öyle.
Şey diyor yani artık yapmam gereken tek bir şey olduğunu anladım. Hiçbir şey.
Ha
Ne mal, ne mülk, ne arkadaşlık, ne aşk, hiçbir bağ istemiyorum.
ha
Bunların hepsi birer tuzak diyor.
ha.
Aslında tuzak olmasının sebebi bunların kaybedebileceğinin bilgisine vakıf olmasından kaynaklı bir şey.
Kesinlikle öyle. Tabii şeyi de görüyor orada aslında. Biri olamadığını görüyor. Özellikle o yaşlarda. Tabii karakter 30'ların ortasında gibi anlıyoruz. Tam bir yaşını duymuyoruz ama orada annesiyle olan sahnede mesela bir şey çok etkileyiciydi. O dediğin sahnenin sonunda annesi aslında onu kız kardeş sanması. Bu da çok yani çok çok güçlü bir metafor. Çok falan <laughs> çok tuhaftı.
Ya evet, gerçekten filmde çok acayip şeyler var.
<laughs>
Peki hatırında kalan en vurucu sahne neydi sence?
Birkaç tane var. Bir tanesi havuzdaki sahne.
Evet, bu müziğin çaldığı ve
Böyle ağlıyor mu ağlamıyor mu, yüzü ıslak mı, yani o ıslak yüzü ama o bir gözyaşı mı değil mi, o beni çok etkiledi. İki, ölen kocasının sevgilisiyle tuvalette olan sahne çok etkileyiciydi.
Hı hı. Evet, evet.
O sahneyi çok çok sevdim. Kadına orada hikayeye bakış açısı falan da çok enteresandı.
Benim de mesela sen söyledikten sonra tekrar izledim ben. Benim de o sahneler vardı aklımda ama tekrar izlediğimde şu sahne daha vurucu geldi bana.
Hangisi? Belki
Cenaze sahnesi. Yani kocasının ve kızının cenazesinde kadın hastanede Julie ve bir konuşmadan şu sesleri duyuyoruz. Adamla ilgili şunlar söyleniyor. Yani dünyanın gördüğü en büyük bestecilerden birisi ve onun ölümünü kabullenmek kimsenin yapabileceği bir şey.
evet.
Aynı zamanda işte genç kızınkini de gibi bir cümle ve Juliette Binoche'un bir bakışı var oraya ve ekran karıncalanıyor.
Evet. Çok acayip. O kadının onu dinlemesi.
Mesela o sahne beni çok daha çarptı
Doğru. Senin tercihlerin biraz daha sinematografik sahneler tabii. Ben böyle çok oyuncu <laughs> oyuncu olduğum için de oyuncu olarak iştahı.
galiba. <laughs>
Aa ne acayip sahne dedim galiba, ben herhalde benim beynim onları seçiyor.
Hı hı,
Aa evet hatırladım, çok iyi bir sahneydi o. Kieślowski'nin o şeyi çok güzel. Bütün filmlerinde onu görüyoruz aslında.
hı hı,
Erken dönem için böyle iyi de bir kadın bakış açısı var yani.
hı hı.
İyi, iyi kolluyor şeyleri.
Evet.
Wife diye bir film vardı, hatırlıyor musun? Glenn Close'un filmi. O da böyle bir Nobel alıyor kocası <laughs> işte falan.
Bilmiyorum galiba filmi.
Çok yani o müthiş bir film değil ama çok iyi bir hikayesi var onda, böyle işte kocası Nobel alıyor, böyle bir ileri yaşta bir çift, o Nobel heyecanıyla başlıyor film. Sonra kitapların kadının yazdığını öğreniyoruz falan filan. <laughs> Biraz bu filmde de yani oradan öyle bir aslında bir bağlantı var. Yani kadının yeteneklerinin yok sayılması, o şatoda yaşayan inanılmaz dünyaca ünlü o işte Avrupa Birliği'ne yeni bilmem ne besteleyen herif bile orada kadının adını siliyor aslında yani falan filan.
Beste yapıyor.
<laughs> Öyle bir erken dönem bir erkek için beklenmedik fazla bir feminist bakış var yani, güzel anlamda.
Yönetmenin filmle ilgili yaptığı ve en çok beğendiğim şeylerden bir tanesi de şu oldu. Yani kayıp sonrası önce bir inkara gidiyor kadın. Sonra işte bir reddediş ve onlarla ilgili nesneleri reddetmeye başlıyor. Etrafına sürekli gelen mavi renk mesela. Mavi renkten kopmaya çalışıyor. İşte mavi kolye geliyor, bırakıyor, almıyor. Ve peşini bırakmayan bir müzik var. Ve bu müzik tamamlanmamış, bitmemiş bir müzik.
Hı hı. Ha, çok çok güzel.
Ve kadın bir noktada o müziği tamamladığı zaman aslında yasını tamamlamış oluyor. Benim en çok sevdiğim şey bu olmuştu filmle ilgili.
Evet.
Galiba ona ihtiyaç var değil mi? Yani bir kayıp, bir hayatımızdan bir eksiklik tamamlanmadan gerçekten onları bırakamıyoruz, azat edemiyoruz gibi geliyor.
Evet, güzel bir şey söyledin. Galiba öyle yani. Gerçekten öyle.
Hı hı.
Ya çünkü böyle bazen böyle içinde yaşadığın şeyde ya her neyse artık o.
Hı hı.
Bir ilişki de olabilir, bir aile olabilir, bir ülke olabilir, her neyse. Onunla böyle çok çabuk kanıksıyorsun yani ve bu artık senin normun oluyor.
Hı hı.
Ve o bir gün elinden gittiğinde ve aslında mesela çok acı bir şekilde elinden gidiyor kadının. Yani bir gün terk ediyor, ha bu ilişki çok kötüymüş demiyor. Bir kayıp üzerinden bunu algılıyor.
Hı hı.
Ve hatta zaten filmde öyle ya, bayrak, özgürlük anlatıyor film. Bir kayıpla özgürleşiyor kadın.
Hı hı.
Mesela şeyi de hiç görmüyoruz ya, bir anne olarak, tırnak içinde söylüyorum bunu. Bir anne evlat yası da tutmuyor. Bütün bu kavramların üzerine çok iyi duruyor film bence. Çok iyi duruyor.
Kendini bir şeylerden sıyırmayı çok güzel anlatıyor ya.
Kesinlikle öyle.
Çünkü şu an şu noktada baktığımda da böyle bu problemle uğraşıyoruz.
Hı.
Filmin çekildiği dönemlerde muhtemelen aynı şeylerle uğraşıyoruz.
Hiçbir şey değiş. Aynı şeyi çekersin şu an tabii ki.
Bu şeyle ilgili de bir şey. Yani profesyonel olarak kurduğumuz ilişkilerde de oluyor. Yani işle ilgili işte ya da çok tutku duyduğumuz, yapmaktan çok keyif aldığımız şeylerde de böyle bir, yani onu bir kutsamak, sıyıramamak meselesi çok fazla oluyor.
Kesinlikle öyle. Hı hı, hı hı. Zaten bence esas sömürüldüğün yer zaten hep öyle bir yer ki. Yani senin tutkuyla bağlandığın şeyden sömürülüyorsun. O tutkun sömürülüyor. İlişki de öyle bir şey, meslek de öyle bir şey. Ve o iş bir gün seni bir kovuyorlar. <laughs> Böyle dımdız ortada kalıyorsun. Ama sonra Kendi potansiyelini görüyorsun yani. Her zaman o yüzden mesela mesleki olarak da o finaller, bitişler iyidir yani. Her zaman iyi.
Bırakmayı bilmek gerekiyor değil mi?
Yani çünkü şöyle bir şey, sen bırakmayı bilemediğin için onun içine giriyorsun. Dolayısıyla birinin seni bırakması gerekiyor gibi bir şey oluyor aslında.
Evet, katılıyorum.
O yüzden o terk edilmek, kovulmak, onlar aslında uzun vadeli güzel şeyler yani.
İşte sadece bir anlık onun farkındalığını yaşayamıyoruz zaten.
Uzun vadeli. Yaşayamadığımız için bu hikayeler var. <laughs> Yaşasak aynen öyle, aynen.
Değil mi? Bu o yüzden anlatılıyor. Belki de o yüzden siz de oynuyorsunuz gibi bir <laughs> durum.
Aynen. Aynen öyle. Kadın da öyle yani, o işte o acıyla biri oluyor.
Peşini bırakmayan müzik unsuru beni çok çarpıyor. Yani tamamlanmamış, eksik bir şey olduğunu hatırlatıyor aslında.
Kesinlikle öyle. Hı
Yani kocasıyla ilgili.
hı. Kesinlikle orada tabii şey bağlantısında o analojiyi de kuruyor galiba. İşte Avrupa Birliği, Fransa, Avrupa Birliği'nin işte bir kültür, bir külliyatı, nasıl bireyleşmek üzerine kurulmuş bir bin yıllık bir şeyin içerisinde birey olamamış bir kadın, onun kulağındaki Avrupa Birliği müziği, o yarattığı dünyayı da çok iyi yaratıyor, çok iyi kuruyor.
Muhakkak. Yani
Yani karakterin etrafındaki şeyleri çok iyi kuruyor.
İçsel Hayatlar Sinemacısı kitabında da röportajlarından bir tanesinde şeyi söylüyor.
Bakacağım kitaba.
Yani Kieślowski, beni ilgilendiren şey içsel hayatlar diyor. Yani bu içsel hayatların bir yaşadıkları olaylar üzerinden o anlamları kendi bireysellikleri üzerinden yeniden yaratması. O anlamları, bütün o temsilleri, kavramları tekrar yaratmasıyla ilgilenim diyor.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla filmde de şöyle bir şey var. Yani o müziğin sürekli tekrar etmesindeki asıl sebeplerden bir tanesi eksik bir beste var.
Hı hı.
Kadın şunu fark ediyor. Kocasının yıllardır onu aldattığını fark ediyor ve o eksikliği tamamlıyor aslında. Yani kocasını tanıyor aslında gibi bir şey.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Kocasını tanımakla besteyi tamamlamak eşdeğer bir noktaya getirmiş.
Kesinlikle öyle. Kızın avukat olması, kocasını aldattığı kızın bir hamile olması, işte bir ölüm doğum bir bağlantısı kurması, bütün o konuşmanın, yüzleşmenin adalet binasının içinde yapılması.
Evet.
Çok güçlü şeyler, çok güçlü şeyler.
Evet. Ya hayatın bir şekilde devam ettiğini de gösteriyor işte.
Bir şekilde devam ediyor ve hiç beklenmedik tepkiyi bir anda veriyor biliyorsun gerçekten.
Ölüm, doğum var ve
Ölmüş kocanın sevgilisinin hamile, al o evde sen otur falan. Hayat da biraz böyle aslında çok uzak ve ne kadar ilginç bir şeymiş gibi geliyor ama muhtemelen hiç ilginç değil.
bırakmayı, azat etmeyi ve kendini azat etmeyi çok çok iyi gösteriyor film.
Evet.
Yani o evi vermesi, sonra o besteyi tamamlaması, parmak uçlarıyla dokunarak işte kağıt üzerinde gezdirdiğinde bestenin çalması ve bestede hani çok uzun bir sözler var.
Çok. Ha, kesinlikle.
Alıntı yapamayacağım şu an muhtemelen ama yani sonunda aslında işte peygamberliklerin, dinlerin, imanların, inançların,
Evet. Hı.
Hı.
Türlü türlü bağların aslında hiçbir öneminin olmadığını, asıl baki olanın sevgi, işte sevgi olduğunu çok net bir şekilde söylüyor ve ben biraz şeyden bahsedeyim, ya kendi izleme deneyimimden bahsedeyim.
Hı. Bayağı bir manifesto. Lütfen.
Çok erken izledim. 15 yaşlarındaydım. O dönemler takip ettiğim sinema dergileri vardı. Kendine bir yol aradığın, işte tutku bulmaya çalıştığın, peşinden gidebileceğin bir şeyler aradığın bir dönemdeydim. Dolayısıyla öyle bir dönemde işte dergilerde ismi geçen, adı anılan yönetmenleri izleyeyim.
Hı.
Tabii ki öyle bir şey aslında. Biraz zorunluluk aslında. Dediğin şey doğru.
Evet yani bir şeyin gerisinde hissetmek. O yaşlarda biraz öyle oluyor.
Evet.
Şunu da öğreneyim falan.
Evet, yani böyle çok nadir İstanbul'a gelirdim. Hiç unutmuyorum işte İstiklal'de Megavizyon'dan bu üçlüyü gördüm ve aldım. Tabii tabii o zamanlar yani. Ve ilk izlediğimde sadece böyle şeyi hatırlıyorum. Yani bir kadınla sürüklenme hali. Yani bir kadının hikayesiyle sürüklenme hali. Kadın oraya gidiyorsa oraya, işte biriyle bağ kuruyorsa o bağı kuruyorsun, sonra bırakıyorsun. İşte ne bileyim havuza giriyor çıkıyor. Aynı tam anlamıyla böyle bir savrulma hali gibi izledim.
Ha,
Sonra ikinci izlediğimde onu çok daha yakın bir zamanda izledim. Yani 3-4 ay önce izlemiş olabilirim hatta. O zaman sahnelerin kuvvetini hissetmeye başladım. Hala böyle bir şey yoktu bende. Yani böyle bu adam ne anlatıyor? Yani ne söylemeye çalışıyor? Hiç girmedim açıkçası. Şimdi tekrar sen söyledikten sonra izledim. Üçüncü izlemem oluyor artık. Yani diğer ikisini üç kere izlemedim de Mavi'yi biraz fazla izledim. Şeyi fark ettim. Yani böyle bir acıyla kalma hali, acıyı yaşama hali.
evet.
Yani çok insanı yanında sürükleyen bir film ya.
Ve yani çok şey yapıyorsun filmi izlerken de. Hiç ya bir hayatımızda ya da sinemada yani görsel hafızamızda pek görmediğimiz bir yas tutma ve acı çekme şekli.
Hı hı.
O da hem hakikatiyle yani bunu yadırgamıyoruz, o yası merak ediyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Hem de gerçekten çok canımızı acıtıyor. Çünkü tanımadığımız bir şey. Tanımadığımız bir yas, bilmediğimiz bir yas. Onu da biz o yası tanımaya çalışırken karakter de kendini tanıyor. O bağı çok güzel kuruyor yani yönetmen.
Evet, gerçekten özel bir film.
Yani biz bittiğinde film biz artık kadını tanıyoruz.
Kesinlikle.
Ve kadın da kendini tanıyor. Bizi böyle karakterle aynı noktada bırakıyor.
Kesin.
Ve bütün bunlar olurken de çok nazik bir şekilde, çok zarif bir şekilde bin tane konuyu tartıştırıyor bize. Çok sosyolojik bir film, çok politik bir film. Bireysel olan bir hikayenin bu kadar politik anlatılması mükemmel bir şey.
Hı hı. Ya fazla şey de söylemiyor aslında. Fazla şey de göstermiyor.
Evet.
Ama evet, kesinlikle.
Ama aslında büyük konular tartışıyor. Yani başlık olarak büyük konular.
Ya bir anlam aramadan bir anlam çıkarıyor gibi.
Hı hı.
Yani anlam aramamaktan anlam çıkarıyor aslında.
Aynen. Avrupa Birliği diye bir şey tartışıyor. Kenarda bir yerde tartışıyor. Kocaman bir laf yani.
Ekranda yani tabii.
Aynen öyle. Bir şekilde bir yer mesafeyi koyuyor ve o bir şekilde bir dramaturjik olarak şeyi bu filmin Fransa'da geçmesi, bu filmin adının mavi olmasının bir manasını hiç yitirmiyor.
Oraya mesafeyi de koyuyor aslında.
Çok çok güzel.
Peki biraz daha kişisel bir şey soracağım senin açından tabii.
Çok güzel.
Yani bir yas, bir kayıpla yüzleşme filmi diyelim özetle. Senin süreçlerin nasıl işliyor böyle kayıpla? Yani hani sürünür müsün?
Hı hı.
<laughs> Şey anlamda söylüyorum. Hani bunu ya bu şey yani bunda sonuçta yadırganacak ya da küçük düşürücü hiçbir durum yok.
Yok canım tabii ki. Hiçbir his utanılacak bir his değildir yani kesinlikle.
Yani kesinlikle. O yüzden aslında biraz şeyi soruyorum. Yani senin bir kayıpla, bir acıyla yüzleşme hallerin nasıl oluyor? Nasıl işliyor sende süreç?
Ya <laughs> şöyle ben
Çok çok kişisel sorduğumun farkındayım ama.
okey, zaten neler anlattım yani <laughs> boş ver. <laughs> Ya ben ölümü çok iyi tanıyan biri değilim. Çok fazla ölüm tecrübesi olan biri değilim.
Hı hı.
Allah'a şükür. Böyle birkaç yakın kaybım var ama böyle hani çok çok dar bir çemberden hayatta hiç kimseyi kaybetmedim.
Hı hı.
O yüzden onu bilmiyorum. Yani tecrübe etmediğim bir duyguyu.
Hı hı.
Ama böyle arkadaş kaybetmek, sevgili kaybetmek oralarda şey oluyorsun yani. Özellikle böyle hayatını uzun süre beraber devam ettiğin insanların bir anda hayatından çıktığında böyle aslında bir ölüme benzer bir tecrübe yaşıyorsun.
Hı hı.
Çünkü bir sabah uyanıyorsun ve yok o insan. Ve şey gibi yani benzer duygular tartışıyorsun. Yani her şeyin boş olduğu gibi, hayatın anlamsızlığı ve bunun içerisinde debelenip duruyorsun.
Hı hı.
Ama günün sonunda şöyle bir şey oluyor galiba anladığım kadarıyla. Hayatına biri girdiğinde ve bir çıktığında sen başka biri oluyorsun. Dolayısıyla bence o yas herkesin o acı çekme biçimi, ölümle başa çıkma, hepimiz gömdük ya da gömeceğiz annemizi, babamızı, kardeşlerimizi.
Hı hı.
Elbet birbirimizi gömeceğiz yani. Ya sen beni gömeceksin ya ben seni gömeceğim. Yani beraber ölmezsek. <laughs> Yani hayatın böyle bir matematiği var.
Evet. Evet.
Yani dolayısıyla orada şöyle bir şey oluyorsun.
Hı hı.
O çok sana ait bir duygu oluyor. Yani çok biricik ve sana ait bir duygu oluyor. Onunla nasıl yaşadığımda bilmiyorum başıma ne gelir. Yani onu nasıl başa çıkarım bilmiyorum. Ama biraz biraz tahmin ediyorsun. Ama ben çok ölüm oynadım. Çok öyle oyun oynadım. Çok ölümle ilgili oyunlar oynadım.
Hı hı.
Biraz ya en azından kafamın içerisinde biraz bunları yaşadım diyebilirim, tecrübe ettim diyebilirim. Uğrak Yeri diye bir oyun oynamıştık. Craft'ın ilk oyunuydu. 2012 olması lazım. O da bir ölümle ilgili bir oyundu.
Hı hı.
İpek'le, İpek Bilgin'le birlikte bir gün Kudüs'te oturuyorduk. İkinci sezonun sonu falan olması lazım. Bir 60 oyun falan oynamışızdır.
Hı hı.
İpek bana şöyle bir şey söylemişti. <laughs> Bu hikayenin gerçek sahipleri şu an hayatlarına devam ediyorlar. Biz 2 yıldır bunu ağlıyoruz demişti <laughs> gerçekten. <laughs> Biraz oyuncu olmak da biraz öyle bir şey gerçekten.
Evet, evet.
2 yıl boyunca aynı hikaye çarşamba akşamı 8.30'da ağlıyorsun gibi bir şey.
Hı hı.
Acı çekiyorsun onunla ilgili.
Hı hı.
Zihnini ve kalbini ona yaklaştırmaya çalışıyorsun falan filan. O yüzden biraz kayıp ve ölüm tecrübem hep sahne üzerinde.
Hı hı.
Ama ayrılıklar da biraz ölüme benzer bir şey yani. İyi olan şey işte o nasıl hatırladığın her şeyi majör bir şekilde değiştiriyor o insanı yani.
Evet.
O kayıptan sonra nasıl aklında nasıl kaldığı çok önemli bir şey yani. Sonra bir bakıyorsun hiç kalmamış falan.
Tabii.
Hayat her bütün böyle bütün denklemleri yerli yerine yerleştiriyor ve sen o yası aslında şöyle tutuyorsun. O denklemler yerli yerine yerleşirken sen bir yerde konum alıyorsun gibi bir şey oluyor işte yani.
Evet, tüm bu süreç yaşandıktan sonra dediğin mesele işte bir başka kişi oluyorsun ve o başka kişiyle, ya başka kişi olduğun halle kendi başına kalmak gibi bir tabii.
Tabii ki, tabii ki. Tabii kendini tanıyorsun işte yani. Biri gidiyor, onsuz neye benziyorum diyorsun yani. Tam olarak neye benziyorum hani.
Evet, kesinlikle.
O fotoğrafta yokken, annem fotoğrafta yokken neye benziyorum? Sevgilim, artık sevgilim olmayan insan o fotoğrafta yokken neye benziyorum? Onu anlamaya çalışıyorsun. O da hiç kolay bir şey değil. Gayet gayet hırpani, gayet anlatmaktan yer yer utanabileceğin anlar içeren bir duygu durumu.
Çok güzel anlattın. Teşekkür ederim vallahi.
<laughs> Rica ederim.
Yani böyle kafa sallaya sallaya kendi içime notlar ala ala dinledim yani.
Estağfurullah.
Son olarak şeyi soracağım sana. Bu filmi, yani Üç Renk Mavi'yi önermek isteyecek olursan kendi noktandan, kendi gördüğün noktadan nasıl bir cümleyle önerirsin?
Hı. Vallahi nasıl öneririm? Bir kere zaten bana benim haddime değil yani olağanüstü bir film. <laughs> Film ilk gösterildikten bir yıl sonra sinema tarihinin en iyi filmlerinden biri olmuş. Çok iyi bir senaryo, çok iyi bir yönetmenlik, çok iyi bir aktörlük. %100 izlenmeye değer bir film. Ve bence yalnız izlenilmesi gereken bir film. Tek başına izlerseniz sizi daha çok etkileyecektir. Hayat çok tesadüfi bir tarafı çok güçlü olan bir şey. Yani bir sabah yerle yeksan olabileceğin bir yer hayat. Burası böyle bir yer. Bütün bu yıkımlar olurken o yıkımlardan ne olarak çıkmak istediğini hakkında düşünmeni sağlıyor film. Yani bütün bunlar yıkılırken bu enkazdan kim olarak çıkacağım? Ne olarak çıkacağım? Bunu düşünmeni sağlıyor. Ya dolayısıyla aslında senin böyle şöyle bir şeydi. İnsan bir yolculuğa çıktığında asla aynı kişi olarak dönmez diye bir laf vardır. Uzun bir yolculuğa çıktığında, hayatta uzun bir yolculuk ve o yas dönemleri, o yıkım dönemleri de bir yolculuğun kendisi. Dolayısıyla oradan kim olarak çıkacaksın? Aynı olarak çıkıyorsun, orada bir problem var muhtemelen, ona bir bakmak lazım. Kendini şöyle bir sağlamanı yapmak için iyi bir film. Yani o anlamda kendi sağlamanı yapmak için.
Teşekkür ederim katıldığın için. Çok keyifli sohbet oldu.
Ben teşekkür ederim.
Umarım sen de çok keyif almışsındır.
Çok keyif aldım. Filmler hakkında konuşmak çok zevkli bir şey zaten.
Belki tekrar izlemen için bir vesile olmuş oluruz.
İzleyeceğim. İlk boş günümde <laughs> akşam yemeğinde izleyeceğim.
Tamam, tekrar teşekkür ederim. Çok sağ ol geldiğin için. Barış'a geldiği ve kişisel hikayesinde önemli bir yer edinmiş Kieślowski'nin Üç Renk Mavi filmini bizimle konuştuğu için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki bölümde başka bir konukla bambaşka bir filmle görüşmek üzere. Hoşça kalın.